bir sekiz beş iki. Basınç düşüyor.
Beklemede kalın. Durun.
Basınç düşüyor. Kriyojenik sistem çöküyor. M O U bir tehlikede.
Masadakiler kırk milimetrelik sabot mermisi.
Harika. Alabildiğiniz kadar cephane alın.
Beni arabama götür. Beni arabama götür. Küpe ne yapılacağını o bil.
Araba mı? Ona el koyduk.
Geri verin o zaman.
Bu şeyin yanına gelirse neler olacağını bilmiyoruz. Belki sen biliyorsun ama ben bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Burada böyle oturup bekleyecek miyiz?
Adamlarımın hayatı tehlikede delikanlı.
Onu arabasına götürün.
Dur.
Silahını indir.
Hop hop hop. Silahını indir asker. Uzaylılarla savaşacağına beni mi vuracaksın?
Buraya isteyerek gelmedik.
Sana S yedi yasaları uyarınca emrediyorum.
S yedi diye bir şey yok.
Doğru, biz var olmayan insanlardan emir almayız.
Beşe kadar sayacağım.
Ben üçe kadar. Hı?
Simmons, ne diyorsa yap.
Efendim?
Bu adamları kaybetme lüksümüz yok.
Peki. Tamam. Hey. Dünyanın kaderini bir Camaro'ya teslim ediyoruz. Harika.
Hayır dur dur dur. Bekle bekle. Dur dur hayır. Yok hayır.
Hayır hayır, durun durun durun.
Yapmayın yapmayın. Bırakın bırakın onu. İyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Beni dinle. Küp burada ve Decepticonlar geliyor. Boş ver, boş ver onları. Onlar bizden. Tamam mı? Bir şey yok. Biraz geri çekil. O bizden zarar vermez. Tamam hadi. Silahları indirin. Bir şey yapmaz. Şimdi seni Allspark'a götüreceğim.
Evet, işte başlıyoruz. Bir şey yapıyor. Bir şeyler oluyor.
Aman Tanrım.
Yıldız gemisinden mesaj var.
Peki, bir bakalım.
O haklı. Burada kalırsak başımız Megatron'la derde girecek. Mission şehri otuz beş kilometre uzakta. Küpü hemen buradan çıkarıp şehrin içinde saklamamız gerekiyor.
Evet, haklı.
Ama hava kuvvetlerinin desteği olmadan başaramayız.
Burada bir yerde mutlaka bir telsiz olmalı.
Evet.
Kısa dalga vericisi.
Evet, var.
Bir şekilde haber yollamanız gerekiyor efendim. Kıpırdayın, gidiyoruz.
Uzaylı arşivinde efendim. Eski, çok eski bir ordu telsizi var.
Uzaylı mı dedin? Çalışıyor mu?
Her şey mümkün efendim. Şunu gördünüz.
Sam, şunu arabaya koy. Siz de uçakları kaldırın Sayın Bakan. Şehre vardığımızda bir telsiz bulup koordinatları yollayacağız. Haber bekleyin, tamam mı?
Anlaşıldı.
Dikkat! E O U bir koruması çöktü. Yedekleme sistemini kontrol edin.
Sarı araca koruma sağlayın.
Bu taraftan, bu taraftan.
Benim adım Megatron.
Küp güvende mi?
Evet, güvende.
Onu kemerle sar. Yukarı, yukarı doğru çıkın.
Hizmetinizdeyim Lord Megatron. Küp nerede? İnsanlar onu götürdü. Yine başarısız oldun Starscream. Bul onları.